Değerli dostlar, herkese merhabalar. Cümleten selamünaleyküm. Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim inşallah. Sizler de çok çok iyisinizdir inşallah. Biliyorsunuz Baron'la böyle bir durum oldu. Ee, burada da halledemeyeceğim için durumu, işte dostlukların da güzelliği bu. E, Trabzon'dan veteriner hekim çağırdım. Kendisi de aynı zamanda sevdiğimiz bir kişidir. Kardeşimiz, arkadaşımızdır. Sağ olsun Trabzon'dan kalkıp buraya gelecek. Ee, yaklaşık en az bir saatlik, en fazla bir buçuk saatlik yol gelecek. yüz kilometre Trabzon Gümüşhane arası. Gelecek, barona dikiş atması gerekiyormuş. Ee, hem koluna hem de göğsüne iki yerde şey var, yırtık var. İki yerde dikiş atacak inşallah. Ee, çünkü o vaziyete gelmiş, yani dikiş atılması gereken vaziyete gelmiş. Şimdi biz videolarda çekiyoruz. E, haftada iki video yayınladığım için aslında bu gün içinde olan bir video. Ama bunu sonra yayınlıyorum ben. Ondan dolayı bu şekilde oluyor. Yani gecikmeden aynı gün içinde olan e, durum video bu. Biz hemen e, bir sonraki hafta için yayınlayacağız bunu. Baronun şeyini yapacak. Bıdığın dişi, biliyorsunuz dişinde e, şey vardı. Batma vardı. Dişi çekilecekti. Dişini çekecek. Ondan sonra Sezar'a bir işlem yapacak. Sezar'a kulaklarına işlem yapacak Sezar'ın. Ee, bunların hepsini bayıltarak ameliyat ortamında yapacak. Ee, şeyin Mia'nın kısırlaştırmasını yapacak. Ee, Bıdığın da kısırlaştırmasını yapacak. Sonra bir tane bir arkadaşımız daha var. Onun kedisinin de kısırlaştırmasını yapacak. Yani bu videoda bayağı bir çalıştıracağız Ahmet Veteriner Hekim'e. Kardeşim sağ olsun. Buradan da kendisine tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ee, bize bu konuda yardımcı olacak inşallah. Şimdi onu bekliyorum gelmesini. Geldikten sonra bahçeye doğru geçeceğiz birlikte. Bu işlemleri orada yapacak inşallah. Bahçede görüşürüz. Değerli dostlar, şimdi Baron'un e, anestezi, anesteziyi yaptı doktorumuz. Birazdan uyuduktan sonra ameliyata alacağız. Görüyorsunuz. Bir tane de şurada var. Şimdi ikisini de veteriner hekimimiz dikimini yapacak. Başka türlü zaten olmazdı. Şimdi başlıyoruz.
Değerli dostlar, dikme işlemi başladı. Devam ediyor. Değerli dostlar, burası bitti. Şimdi burada da diş izi var. Ona da yine doktorumuz e, atılması gerektiğini söyleyip bir tane dikiş atıyor ona.
Alabilirsin Emre Bey. Rahatlat onu. Ayağını bacağını falan rahatlat.
Aferin. Aferin. Tamam, iyisin. İyisin. Çok şükür. Ben bu gece Baron'la burada birlikte kalıyorum. Yani burada kalıyorum. Gayet durumu şu an iyi. Uyandı. Yeri de e, ameliyat olan yeri de iyi çok şükür. Hera burada. Sezar da içeride uyuyor. Günaydın herkese. Evet, bahçede sabah. Güzel oluyor. Ee, soğuk oldu ama bayağı. Elektrikli soba yaptım, yaktım ama soğuk oldu. Şimdi baronumuzun sağlık durumu gayet iyi, Allah'a şükürler olsun. Paşam dur bir, bir bakalım şuraya. Tamam dur, yatma yatma, tamam dur. Hadi gezelim gel. Ee, Sezar'ın kulak operasyonunu yaptırdım. Veteriner kontrolünde bayıltarak e, profesyonel bir şekilde. E, ağrı kesicileri falan var, antibiyotiği var. Hepsi olması gereken düzende. Baron'un sağlık durumu gayet iyi. Dün baron için gel, gelindi yani bu durum. Dur bakayım paşam. Paşam dur oğlum. Bakalım şuraya bir. Oo benim oğluşum. İyi oldu benim oğlum, iyi oldu. dört çarpı dörde bile bağladı. Aferin benim oğlum. Ya baron sana var ya. Alem bir tarafa sen bir tarafa baron. Paşam benim. Sezariko. Bak o hala uğraşıyor bak. Sezar Paris'le uğraşıyorsa Sezar çok iyi yani. Ona hiçbir şey fark etmez. Dayanmaz.
Dün akşam e, saat dokuz muydu? dokuz buçuk suları mıydı ne? E, sağ olsun kardeşim geldi veteriner hekim. Buraya gelirken bahçeye giriş yaparken hani bir şeyde ileride ahşap bir tahta bir köprüden geçiyoruz arabayla. Arkamda da şey e, Ahmet geliyor arabasıyla. Ben de işte Ebru çocuklar falan arabayı sürüyorum. Ee, önümüzden bir şey geçti kocaman. Ayı. Büsbüyük. Şok oldum. Ben inanamadım. Dedim bu ne ya dedim. Bir an yani şey yapamadım böyle. Ben dedim bu ne ya? Ebru dedi ayı. Vay anasını dedim ya. Koskocamandı yani inan şok oldum. Lan lan şş, durun da. Sezar dur da. Ağrı kesici falan veriliyor yani şu an onun kulakları onu hiç takmıyor. Sadece kulaklardaki o üstteki malzeme diyor ki ya bu ne yani, onun kafa, onun için kafayı sallıyor. Ağrısız olarak bir şeysi yok çok şükür. Zaten öyle olmasa yaptırmıyor, yaptırmazdım yani kesinlikle. Şimdi ayıyı gördüm, şok oldum. Hatta durdum hemen şeye e, Ahmet'e işaret ettim ki Ahmet bak bak diyor, onlar göremediler. Hızlı geçti şeyin önünden, arabanın önünden ama direkt yani böyle iki buçuk metre önümden geçti arabanın. Ben köprüye böyle girdim yavaş yavaş köprüden ilerlerken iki buçuk metre falan önümden geçti. Koskocamandı, şok oldum. Tabi buralarda çok geziyor. Ee, burada milletin bahçesine de çok girdi. Bu sene ayı, domuz popülasyonu çok fazla. İnsanların işte fasulyeler, fasulyedir, patatestir işte e, meyve ağaçlarıdır, onlara falan çok geldiler. Bundan müzdarip olanlar da çok oldu. Ee, durum böyle. Şimdi işlerim var yığınla. Şurada bir ateş yaktık dün akşam. Orayı falan temizleyeceğim. Bulaşıklar falan var. Onları halledeceğim. Ece'ye bakacağım. Tavuklarımızı çıkaracağım. Bu arada ayağı e, kırılan tavuk vardı. O yeni gelen tavuğun ayağı kırıldı. Gece üzerine bastı onun yanlışlıkla. E, ayağı da kötü kırıldı. O yüzden dün onu veteriner hekimde baktı ki yardımcı olamıyoruz onu. Onu götürdüler. Ne oldu oğlum? Kim oğlum onlar? O yaramaz orada. Evet, evet o yaramaz yaptı onu. Orada bir yaramaz var ya. Eşşoğlu beş kulak. Sana ben daha iş çıkarır. Sezar. Ya Sezar. Ya ne acayip bir hayvansın sen ya. Oğlum o senin kanlı bezin ya. Gazlı bez. Ben hemen atayım bunları.
Baron buradan bir fırladı. Yukarıda köpek var diye. Dersiniz ki bu hasta baron. Bu baron değil işte. Köpek işte. Dost işte. <laughs> Hala koruma içgüdüsünde. Hala e, ben buranın lideriyim, erkeğiyim diye e, gücünü göstermenin peşinde. Aslan parçası. Canını yerim onun ben. Baronum! Gel paşam. Gel. Geceyi de kolluyor ki gece her an şey yapabilir. Yaramazlık yapabilir. Potansiyeli fazlaca mevcut. Diyor ki ben hasta da olsam gene lider benim. Yine kapışırım, yine ederim. Aferin benim. El ver bakayım bacağım. Kız Sezar'a de ki gelme yanıma. Senin ne işin var ki benim yanımda? Aferin. Bugün antibiyotiğini de vurdum. Kim oğlum bunlar? Vay benim aslanım benim. Benim aslan parçam. Lider sensin, hep de öyle kalacak baron. Yaramaz geliyor. Yaramaz geliyor sinsi sinsi. Yine bir yaramazlık peşinde. Acaba kimi ısıracak? Kızlar ne haber? Diyorsun kafama ne taktınız, ondan rahatsız oluyorum. Bak şuna ya. Sezar yukarı doğru avlaya avlaya gitti. Şimdi baron gidiyor. Baron, baronun şeyini ee, gece bozdu. Konsantrasını bozdu. Namussuz gece. Paris de içeriden destek veriyor. Hav hav hadi hav. Bir şeyler oluyor dışarılarda ama ben anlamıyorum. Mutlaka bir şey oluyor yani. Baron boş yere hayatta şey yapmaz, havlamaz. Boş yapmaz yani. Sezar da bu aralar erkeklendi. O da durmuyor. Yine ayı mı dolaşıyor? Ne yapıyor acaba? Çünkü kimseler de yok şu an. Dünkü ayı mı geziyor?
Baronumuzun sağlık durumu çok şükür iyi. Hepsine et verdim. Hepsi. Hayır. Şş, Sezar alma onunkini. Hayır. En fazla sen yedin ya. Onlara et verdim. Etlerini yediler bir posta. Sonra bir daha yediler. Şimdi Sezar oradakini bırakıyor. Gidip başkasınınkine dalıyor. Ya Rabbi ya Resulallah. Ye oğlum ye. Ye. Tamam ben yaraya bakıyorum. Ye. Ye paşam. Bir bana bir şey demez. Yani aile fertlerinin yanı sıra köpekleri falan yemeğine kesinlikle yaklaştırmaz. Öyle de titizdir benim paşam. <laughs> Yerim onun ağzını. Paşam benim. Bakayım hele alabilecek mi Sezar'dan? Buraları temizledim. Bir şura kaldı ama çok yorucu. Tırmıkla çekmek, arabaya koymak, boşaltmak yeri uzan, uzak. Boşaltmak için şeyi. Çok yorucu. Peyderpey yapıyorum. İşte her gün limitim var. beş altı el araba yapıyorum. Da bitmiyor. Yani şöyle gözüküyor ya, altından bir sürü daha taş çıkıyor. Yani bir parça yerden, şu kadar yerden iki el arabası yer çıkıyor. Evet, atımıza startımızı verelim. Dur bakalım. Atımız heyecanlı. Baron çekil oradan. Atımız çok heyecanlı. Ve <laughs> start verildi. Şu tarafa. Hay yavrum be. Boğa mısın, at mısın, nesin sen? Nesin sen? He? He? Hey yavrum hey. Hera çekil Hera. Allah'ım. Ben ne yapayım bunu? Gel Paris gel, Paris gel. Gel Ezer seni gel. Sezar. La Sezar seni doyuramadım gitti Sezar. Bulaşık süngerli kafalı Sezar. Paris gel Paris. Paris gel. Ho! Çekil.
Bir çekil daha. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Şurayı bir temizleyelim. Hızlıca. Şimdi ekselansların yeri temizlendi. Çok uslu bir at olduklarından kapısını açıyoruz. Kendi giriyor. Buyurun efendim. Gel. Gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Gel gece hadi. Gel. Ben çekileyim o zaman. Tamam dur kapıyı tutayım, tutturayım da. Pekala. Şöyle yapalım. Buyurun. Ne attır o, ne at. Attır ki o ne at. Hadi afiyet olsun. Gece afiyet olsun. Adamım gece. Artık havalar soğudu. Akşamlardan üstlerinde kapalıyor. Gel baron. Gel oğlum. Gel seni bu gece yerine koyalım ki sen de aksiyon yapma burada sabaha kadar ki dinlen. Gel oğlum. Aferin Hera'ya da. Hera burası. Aferin sana. Yemekleriniz, sularınız hazır. Evet, Sezar da yerine girdi ve çıktı. <laughs> Baron uyarıyı çekti Sezar'a. Aferin benim aslanıma. En temiz yer baronun yeri.
Yani temizlemeye gerek bile hiç gerek bile olmuyor bu yere. Çünkü burayı hiç pisletmez, kirletmez. En kirlisi Sezar. Herhalde ondan aşağı kadar yanıyor. Gel Sezar gel. Al al. Al Sezar gel. Gel Sezar. Gel al. Al oğlum al al. Al al. Sezar. Oo, burada ne varmış Sezar? Oo, oo. Sezar burada çok güzel mama var. Yemek ister misin? İstemezsin. Sen bilirsin. Ben çıkayım belki yemek istersin. Hadi bakalım. Yerine. Yerine oğlum. Ateş. Aferin yerine. Korkuyor, kapıyı kapatacağım. Biliyor. Paris'im. Paris'in maması bitmiş küçüklükler için. Onlara şimdilik bu öğünlük bu, bu mamadan verdim. Paris'in de yeri tamam. Sezar hadi geç yerine oğlum. Sezar hadi geç. Sen bilirsin. Baron kızar sana. Uy benim paşam. Uy benim paşam. Bakayım oraya. Ha, şimdi barona bir iğne yapalım o. Antibiyotiğine. Hemen. Baronum, aslanım. Dur bir dakika. Ben bir geleyim. Sana şunu yapmam lazım iğneyi. Tamam bir tane. Şöyle yapalım. Hemen yapıp gidelim. Tamam mı? Şunu baş. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bitti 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 bitti. Aferin benim oğluma. Aferin benim baronuma. Aferin benim paşama. Aferin. Aferin benim has oğlum. Has oğlum benim. Oo, ben oraya bir şey bak masaj yapıyorum böyle güzel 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 güzel. Aferin benim. Sezar sıra sende.
Şimdi aynısından Sezar'a uygulayacağız. Al Sezar. Dur bakayım. Bakalım paşa ya. Aferin Sezar'a, aferin, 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 aferin. Aferin. Aferin Sezar'a da. Koy benim aslan Sezar'ım. Kaplan Sezar. Tamam. Şimdi Sezar'ı yerine hadi bak. Hadi. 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 Aferin. Tamamdır. Hemen keselim. Tamamdır. Şimdi şey yapalım. Horozumuzu içeri koyalım. Artık dışarı durmasının da gerek yok. Hadi yavrum yerine. Geç. Hadi hadi hadi. Aferin. Yine yumurta yok. Bu tavuk herhalde kısır ya. Ya da daha tavuk olmadı. Evet. Çünkü yumurtlamıyor. Şunu düzeltelim. Düzelmedi. Şöyle yapacağız. Tamamdır. Şunu şuraya aldık. Evet. Değerli dostlar. Baron'dan böyle bir talihsiz kaza yaşadık. Ama gerekeni de hemen yaptık aynı gün. İçimiz rahat. Böyle olsun zaten istemezdik. Ama oldu. Ee, köpekler arasında daha önce de söylediğim gibi olabiliyor böyle durumlar. Biz gerekeni yaptığımızı inanıyorum en iyi şekilde. Ee, her zamanda yaparız hayvanlarımız için. Şimdilik sağlık durumu gayet güzel. İğnelerini de yapıyorum zaten. Sezar'a gelince, Sezar'a böyle bir işlem neden yaptırdık? O da şundan dolayı, zaten bu tarz hayvanları seçerken bu tarz özelliklerine göre seçiliyor aslında bu hayvanlar. Yani Doberman seçiyorsan Doberman'ın kılıfı bu. Buna göre seçiyorsun. Şunun gibi düşünebiliriz.
Estetik yapmak ihtiyacında bulunan kişiler gidip estetik yaptığı zaman, estetiği yaptığı zaman e, daha güzel olmak için estetik yaparlar. Bunun gibi düşünebiliriz. Normalde tabii ki tasvip etmediğim bir şey aslında ama bu hayvanları biz böyle Doberman olarak kabul etmişiz. Kuyruğunu zaten aldığımda kesilmişti, yapmışlardı. Kulaklarını da ben yaptırmış oldum ama güzel bir şekilde yaptırmış oldum. Güzel bir ortamda e, yapılması gereken gibi yaptırmış oldum. İçim rahat ondan dolayı da. E, Doberman'da biz seçtiğimiz için ondan dolayı da kulak estetiğini yaptırmış oldum. Hera'da zaten bir şey yok. Hera'da bir ısırık almıştı o köpekten ama e, ciddi bir şeysi yok. Onu da kontrol ettirdim. Problem yok. Gelmişken tavuğumuz e, onlarla gönderdik. Tavuğun bacağını gece bastı, kırıldı bacağı ama kötü kırıldı bacağı. Kötü kırıldığı için de mecburen e, tutma olasılığı yoktu. Onu gönderdik mecbur tekrardan. Muhtemelen onu haşlama yapacaklar. Onun yanı sıra da her şey tamam. Değerli dostlar. Buradan veteriner hekimimize çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Geldi, gerekeni yaptı, bize yardımcı oldu. Çok sağ olsun. Değerli dostlar, bu videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Kendinize de çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.